Merhaba sevgili yay ve yükselen yay burçları, burada mısınız diyoruz ve sizleri kocaman kucaklıyoruz sevgili yay burçları ve yükselen yaylar. Şimdi yirmi bir Eylül'de Başak Burcu'nda güneş tutulması, biliyorsunuz ki yedi Eylül'de ay tutulması yaşadık. Şimdi yirmi bir Eylül'e doğru gidiyoruz. Bu yirmi bir Eylül'de kariyer hedeflerini, seni ayakta tutan temelleri yeniden inşa etme zamanı geldi diyoruz. Güneş tutulmasıyla beraber yenilenmek diyor. Buradaki e, dikkat edilmesi gerekenler ayın sonuna doğru daha net enerjileri fark edeceksiniz. Hep dedik çünkü kadersel bir değişimiz. Sözlerinize dikkat edin, alışverişinize dikkat edin, dostlarınıza dikkat edin, ailenize dikkat edin. Ama dikkat edin diye söylemiştik size çünkü. yirmi bir Eylül'deki güneş tutulmasıyla beraber gizli düşmanlıkları, zihinsel takıntılara ve yıkıcı bir iletişim tarzına karşı uyanık olun lütfen. Söyledikleriniz veya duyduklarınız veya gördüklerinizden daha derin olabilir. Sosyal çevrenizde aile ve yuva arasında dengeyi kurun lütfen. Burada kaçamaklar diyoruz. Evliyseniz eşinizden gizli bu para saklamalar olabilir. İş hayatınızda gerginlikleri de sıkıntıları da gizlemiş olabilirsiniz. Özel hayatınızda, yaşamınızda bir takım gizliliklerde yaşamış olabilirsiniz. Buradaki açığa çıkma çünkü. Gölgeli taraflar kalkıp açığa, yani her şey ortaya dökülebilir. Bu yüzden de kendinize güveniyorsanız, kendi o imajınızı sarsmamak adına daha dimdik ayakta durma, ayakta durmak istiyorsanız yaptıklarınızdan birazcık daha yüzleşmeniz gerekebilir. Ya da yüzleşirken de hatalarınızı lütfen kabul edin. İster istemez sistem dışı bunlar sizin hayatınızda gerçekleşecektir. Ee, bekarsınız da özellikle sevdiğiniz bir kişinin ufak tefek yaramazlarını duyabilirsiniz. Arkadaş, dost dediklerinizin arasında biraz da biraz da inişler çıkışlar, anlaşılmamazlıklar da yaşayabilirsiniz. Kişisel olarak da bunu kendinize çekebilirsiniz. Anlaşılmamazlıklar da yaşayabilirsiniz. Karşınızda sevdiğiniz, aşkınız, sevdiğiniz, değer verdiğiniz, onunla ileriye doğru düşündüğünüz kişiyle e, düşünceleriniz çatışabilir. Yurt dışı seyahatleriniz, yurt dışı görüşmeleriniz, e, yurt içiyle böyle bir yol teması içerisinde sürekli böyle yollar üstünde de olabilirsiniz. Anlık hiç balınızı yere koymayabilirsiniz. Pasaport işlemleriniz de olabilir.
Mesajlaşmalarınıza lütfen dikkat edin. Bu süreç içerisinde bir takım huzursuzluklar veya yanlış anlaşılmalara da yol açabilirsiniz. Lütfen bu konuda daha hassasiyetinizi gösterin. Güneş tutulması özellikle geçmişinizle birlikte de yüzleşebilirsiniz. Özellikle ailenize dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin. Ee, varsa sağlık sorunlarınızı lütfen gözden geçirin. Burada biraz sağlıklar e, gündeme, ailenizde sağlık sorunu yaşayanlar da varsa gündeme gelebilir. Evet, okuyacağınız dua Nisa suresi ile İsra suresini evinizde bol bol dinleyin. Bu arada lütfen ellerinizi sabah kalktığınızda tuz banyosu yapın. Yani ellerinizi negatif enerjilerden arındırın. Helalından kazancı Allah nasip etsin sizlere diyoruz. Evet, sevgiyle, sağlıkla, huzurla ve mutlulukta kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.